Evet, merhaba arkadaşlar. Artık bir boyutta sabit ivmeli harekete başlayabiliriz. Tek tanımlarımızı yazdık. Buradan arkadaşlar şayet eşitliğimizi şu formda yazarsak her iki tarafın integrasyonu ile birlikte burada hızdaki değişim V i'den V sona, T'de T i'den T sona kadar integrasyon işlemini yapabilirim. Sol taraf V son eksi V i olacak. Sağ taraf ise ivme sabit olduğu için integral dışına alabilirim. A D T formuna kavuşacak. T i'den T sona kadar. T i'ye sıfır kabul edip T son yerine de T yazacak olursam denklemim ne olacaktır? V son eşittir V i artı A çarpı T olarak elde ederim. Şimdi burada arkadaşlar o eşitliğimize geri dönecek olursak dx eşittir V çarpı dt integrasyonunu yapacak olursam x i'den i sona kadar e, hızın nasıl değiştiğini görmüş oldum. V i artı A T formunda değiştiğini görmüş oldum. İntegralimiz ne olacaktır? V i artı A T çarpı D T olacaktır. Buradaki integral alınacak olursa arkadaşlar ne oldu? V i çarpı T artı bir bölü iki A T kare olur. Buradan da x son denklemimizi yazalım. X i artı V i çarpı T artı bir bölü iki A T kare formunda olur. Yani e, vektörlerimizi de gösterecek olursak bir boyutta sabit ivmeli hareket için son konum vektörünü bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Bu denklemi ezberlememize gerek yok. Sınavda size verecek. Bakın bu denklemin birinci türevini alırsanız ki bu denklemi sınavda vermeyeceğim. Birinci türevi alacak olursak ve son eşittir. Bu bir sabit olduğuna göre sıfır. Bu terimin türevi ne oldu? V i oldu. Artı burası da A çarpı T oldu. Yani V son eşittir V i artı A T olarak denklemimizi elde etmiş olduk. İkinci türevini aldığımız zaman bakın neyi verecek bize? A eşittir ne olur? Burası sabit olduğuna göre sıfır getirdi. Artı buranın türevi de A'yı verdi. O halde A eşittir A olduğuna göre doğru bir denklem bulduk. Pekala. Şimdi bu denklemden de arkadaşlar bakın T'yi çekelim. Şu an için vektörleri bir devre dışı bırakalım. V son eksi V ilk bölü A formunda yazabilirim. Dolayısıyla da bu eşitliği götürüp sınav denklemi bir dediğimiz eşitlikte yerine yazacak olursak bakalım x son eşittir xi artı vi çarpı t idi. T yerine v, v son eksi v ilk bölü a yazdım. Artı bir bölü iki a t kare diyor. Onun yerine de v son eksi vi bölü a kare yazdım. Buradan bakalım x son eşittir xi artı vi çarpı v son bölü a eksi v i kare bölü a artı bir bölü iki a birinci terimim bu. Artı ikinci terimimi yazayım. V i kare bölü a kare eksi bir bölü iki a iki v son v i bölü a kare. Bakalım düzenlemeleri yapalım. X son eksi x i eşittir ya da x son eşittir x i artı nedir burası? A kaldı. V son kareye gelecek. Evet. Buradan ne gelecek bakalım. iki A var. Burada ikiler gitti. Eksi V son V I bölü A var. Artı V son V I bölü A var. Bu terimi de yazmış olduk. Bu terimi yazdık. Evet, buradan arkadaşlar V son kareyi yalnız bırakacak olursak V son kare eşittir x son eksi x i V i kare artı iki a formunda zamansız hız denklemi denilen denklemimizi elde etmiş oluruz. Bu da size sınavda verilecek. Buna da sınav denklemi iki diyelim. Şimdi kalkülüs yoluyla denklemi çıkarttık. Bir diğer yolla bu eşitliği elde etmeye çalışalım. Öncelikle ivme sabit olduğuna göre arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki ortalama ivme ve ani ivme aynıdır, değil mi? Ve hız başından sonuna kadar aynı oranda artıp azaldığına göre V ortalamayı V I artı V son bölü iki formunda yazabilirim. O halde V ortalama denkleminde neydi V ortalama denklemimiz? X son eksi X I bölü delta T'ydi. Buradan X sonu çekecek olursak X I artı V ortalama çarpı delta T oldu. Şimdi ben burada getirip V ortalamayı buradan yazacak olursam X son değerimi X I artı V I V son bölü iki çarpı delta t formunda yazmış oldum. Burası t son eksi t ilk. Biraz önce yaptığımız gibi t i sıfır ve t sonu da t ile göstererek bu denklemi x son eşittir x i artı v i artı v son bölü iki çarpı t formunda yazabiliriz. Peki ivme tanımında biz ortalama ivme yerine A X yazacak olursak ortalama ivme tanımımız neydi? V son eksi V ilk bölü delta t'ydi. Ama bunun da ani ivmeye eşit olduğunu biliyorum. Ve delta t yerine de yine t yazacak olursam eşitliğimiz ne olacak? V son eksi V ilk bölü t olacak. Ve buradan da ben V sonu çekecek olursam arkadaşlar V I artı A T olarak denklemimi elde etmiş olurum. Ve bu değeri de götürüp burada yerine yazacak olursak bakalım ne çıkacak. X son eşittir X I artı V I artı V I artı A T bölü iki çarpı T formunda bir denklem elde ederim. Bu da X I artı V I çarpı T artı bir bölü iki A T kareye eşit olacaktır. Yine sınav denklemi biri elde etmiş olduk. Ve baktığımız zaman bu arkadaşlar bir parabol denklemidir. Ve dediğimiz gibi bunun türevini aldığımız zaman yine bu eşitliğe ulaşıyoruz. Demek ki doğru bir işlem yaptığımızı söyleyebiliriz. Peki buradan V son eşittir V I artı A T'den de biraz önce yaptığımız gibi T'yi çeker ve getirip yerine yazacak olursak buradan da zamansız hız formülü olan V son kare eşittir V I kare artı iki A x son eksi x ilk olmak üzere zamansız hız denklemi olan sınav denklemi ikiyi elde etmiş oluruz. Peki grafiksel olarak bakacak olursak bu denklemlere, konum zaman grafiği bir parabol olduğunu söyledik. Bu şekilde bir parabol. Başlangıç noktası x, i ve diyelim ki şu andaki hız ne olacak ve son değeri olacak. Peki hemen buradan hız zaman grafiğine geçecek olursak V i'den başlayan bir doğru olacak, öyle değil mi? Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar şu mesafe A çarpı T'ye eşit olacak. Bu mesafede V i'ye eşit olacak ve dolayısıyla V son değeri ne olmuş olacak? V son, hemen şurada gösterelim V sonu. Şekilden de gördüğümüz gibi V son değeri ne oldu? V i artı A T formunda olmuş oldu. Peki buradan ivme zaman grafiğine geçecek olursak ne bekliyoruz? Eğimi sıfır olan bir doğru bekliyoruz. Buradan da A'nın sabit olduğunu görebiliyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Peki şimdi bu denklemleri uygulayabiliyor muyuz bir bakalım. Bir örneğimiz var. Örnek iki idi kitabımızdan. Soruda şunu sormuş arkadaşlar. Bir jet uçak gemisine altmış üç metre bölü saniye hızla iki saniyede iniyor ise ivmesi nedir demiş. Şimdi öncelikle size verilen sınav denklemini yazacaksınız. Ve bu denklemin birinci türevini siz alacaksınız. Nedir birinci türevi? A çarpı T'dir. Son hızı vermiş mi? İniş yapıyor. Son hızı ne olmuş? Sıfır olmuş. İlk hızı vermiş mi? Vermiş. altmış üç metre bölü saniye ve iki saniyede iniyormuş. Buradan ivmeyi sıfır eksi altmış üç bölü iki saniyeden ivmemizi zamanında şu formda verilmiş arkadaşlar. Anlamlı sayılara dikkat ederek yazalım. Evet. Ve sonucumuz eksi otuz iki metre bölü saniye kare olarak bulunur. Peki B şıkkında demiş ki durana kadar yer değiştirme nedir? Son konum silinmişti. Benden istenilen büyüklük zaten son konum. İlk konumu sıfır. İlk hızı altmış üç metre bölü saniye çarpı iki artı bir bölü iki çarpı ivmemizi kaç bulduk? Eksi otuz iki bulduk. Çarpı ikinin karesi. Buradan son konumu altmış üç metre olarak buluyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz var.
Bir uçak kalkması için hızı yirmi yedi virgül sekiz metre bölü saniye değerine ulaşması gerekiyor. İvmesi sabit iki metre bölü saniye kare olarak verilmiş. yüz elli metre hızlanma mesafesi kalkış için yeterli olur mu? Bu sorulmuş. Zamanla ilgili bir bilgi verilmemiş. Size verilen sınav denklemi ikiden x son eksi x i değerleri verilen değerleri yerine yazacak olursak. Kalkış yapacak ilk hızı sıfır, iki çarpı ivme iki olarak verdi. Son konum yüz elli metre. İlk konumu da sıfır olarak alacak olursak buradan V son kare eşittir altı yüz. Buradan da V sonu yirmi dört virgül beş metre bölü saniye olarak buluruz arkadaşlar. Kalkış için yeterli mi? Hayır. Çünkü hızı yirmi yedi virgül sekiz metre bölü saniye olması gerekiyordu. B şıkkında demiş ki kalkış yapabilmek için minimum pist uzunluğu ne olmalıdır? Bu sefer yine sınav denklemi ikiyi kullanarak ne yapabilirim? X son değerini çekecek olursam x i artı v kare eksi v son kare eksi v i kare bölü iki a'dan ilk konum sıfırdı. Son hız yirmi yedi virgül sekiz metre bölü saniye olarak vermiş. İlk hız sıfır bölü iki çarpı ivme değerimiz de iki olduğuna göre son konumu yüz doksan üç metre olarak buluruz arkadaşlar. Kitabımızda bir soru var arkadaşlar. Survey örnek iki sekize bakalım. Şekil iki on iki verilmiş. Soru şöyle. beş metre bölü saniyelik sabit hızla giden araba bir ilan tahtası arkasındaki trafik polisini geçiyor. Çizecek olursak. Bir saniye sonra trafik polisi harekete başlıyor. Yani şurada bir, bir saniyede şöyle bir mesafeyi alıyor. Ve bundan bir saniye sonra trafik polisi de yola çıkıyor. Ve ikisi birbirini tabii ki bir noktada yakalayacaklar. Şimdi ilk önce araba sabit hızla hareket ettiğine göre arabanın konumu için ne yazabiliriz? X i artı V çarpı T artı bir bölü iki A T kareden I ve sıfır olduğuna göre arabanın son konumu ilk konumu artı V I çarpı T kullanılarak ben arabanın konumunu bulabilirim. Polisin konumunu nasıl bulabilirim? Polis de İlk konumu sıfır, ilk hızını da sıfır alacak olursam polisin konumunu da bir bölü iki A T kare eşitliğini kullanarak bulabilirim. Şimdi ikisi birbirini yakaladığına göre x son araba eşittir x son polis olacaktır. Arabanın son konumu ele alacak olursak araba için x'i artı v'i çarpı t'yi neye eşitleyeceğiz? bir bölü iki a t kareye eşitleyeceğiz. Peki ilk konumu nedir arabanın? İlk konumu araba bir saniye içinde ne kadar yol, yol aldı? Sabit hızla hareket ettiğine göre bir saniyede kırk beş metre yol alıyor. O halde x'i konumu yerine ne yazacağım? kırk beş metre yazacağım. İlk hızı da kırk beş çarpı t oldu. Burası da bir bölü iki. Trafik polisinin ivmesi de üç metre bölü saniye kare olarak verilmiş. Buradan da t kare. Bu denklemi yazacak olursak ne olur? Denklemimiz üç t kare eksi doksan t eksi doksan eşittir sıfır olacaktır. Hemen şurada bir hatırlayalım. Şu şekilde bir denklemin köklerini nasıl buluyorduk? Eksi b artı eksi karekök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a ile buluyoruz. O halde bu denklemin kökleri bize zamanı verecek. Eksi b dediğimiz artı doksan oldu. Artı eksi karekök b kare yani eksi doksanın karesi eksi dört a c d eksi doksan bölü iki a yani iki çarpı üç. Buradan da arkadaşlar t bir ikiyi doksan artı eksi doksan beş virgül seksen bir civarında bir şey çıktı bölü altı. Buradan tabii ki T bir e, pozitif, T iki negatif çıkacak. Bu kök bizi ilgilendirmiyor. O halde otuz bir saniye olarak buluruz. Peki trafik polisi ne kadar yol almış oldu? bir bölü iki A T kare idi. Buradan bir bölü iki çarpı ivmesi kaçtı? üç çarpı T'de yaklaşık olarak otuz bir saniye olarak bulduk. Bunun karesini alacak olursak yaklaşık olarak bin dört yüz kırk metre civarında polisin e, yakaladığını görüyoruz. Daha kısa mesafede yakalaması için Norris'in ivmesini artırması yani hızlanması gerektiğini söyleyebilirim. Bir diğer örneğimiz var arkadaşlar. Yazdım örneğimizi bakalım. Bir araba durgun durumdan sabit iki metre bölü saniye karelik ivmesiyle ışık yeşile döndükten sonra otuz metrelik yolu ne kadar zamanda alır? Hemen sınav denklemimizi yazalım.
X son eksi X i değeri kaç olarak verilmiş? Işık yeşile döndükten sonra otuz metre olarak verilmiş. Buradan da ilk hızımız sıfır olarak verilmiş. Evet. bir bölü iki ivme değerimiz iki çarpı t kareden t kare eşittir otuz. Buradan da t'yi beş virgül kırk sekiz saniye civarında buluruz. Peki otuz metredeki hızı nedir desek, otuzuncu metredeki hızı nedir dersek, V son eşittir V I artı A çarpı T'den ilk hız zaten sıfır. Buradan A iki metre bölü saniye kare olarak verildi. Çarpı T beş virgül kırk sekiz saniye olarak bulduk. Buradan da yaklaşık sonucu on virgül doksan altı metre bölü saniye olarak buluruz arkadaşlar.